11 Ocak Perşembe günü 3 ayların ilk gecesi, hem de Cuma gecesi, bir de Regaib Kandili, yani mübarek geceler birleşti. Perşembe gününün kıymetini bilelim çünkü bu gece rahmet yağacak. Kim Recep ayının ilk gecesi ibadet ve zikirle geçirirse, bütün kalplerin öldüğü gün, yani kıyamet günü o kulların kalbi ölmez. Allah Teala o kişinin başının üzerinden rahmet ve bereketini döktükçe döker. Annesinden doğduğu günkü gibi günahlarından sıyrılıp çıkar. Bu akşam iki namaz var. Biri ilk gecenin 20 rekatlık namazıdır. Kim akşam namazından sonra her rekatında Fatiha ve İhlas suresini okuyarak her iki rekatta bir selam vermek üzere toplam 20 rekat namaz kılarsa Allah Teala onu, ailesini, yakınlarını, canını, malını korur. Kabir azabından korunur, Sırat köprüsünden şimşek gibi geçer, mahşerde hesaba takılmaz. Yani Allah hem dünya hem de ahiret azabından muhafaza eder. Bir diğeri Regaib Kandili'nin 12 rekatlık namazıdır. Her rekatta Fatiha suresinden sonra 3 Kadir suresi ile 12 adet İhlas suresi okunur. Namaz ikişer rekat halinde selam verilerek kılınır ve ardından duası yapılır. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Kadın veya erkek her kim bu namazı kılarsa kabre girdiği ilk gece bu namazın sevabı tatlı dille güler yüzle kendisine gelir. Ona şöyle der. Ey sevgili sevin, bütün zorluklardan muhakkak kurtuldun. O kimse bu gelene sorar, sen kimsin? Vallahi senin yüzünden daha güzel yüzlü birini hiç görmedim. Senden daha tatlı konuşanı da hiç dinlemedim. Senin kokundan daha güzel kokulu birini de koklamadım. Gelen ona şöyle der. Ey sevgili, ben senin bir namazının sevabıyım. Falan sene Recep ayının şu gecesinde o namazı kılmıştın. Bu gece sana geldim ki arkadaşın olayım, yalnızlığını gidereyim ve her neye ihtiyacın varsa onu göreyim. Sura üfürüldüğü zaman kıyamet günü toplanılan Arasat meydanında sana başının üstünde gölgelik edeceğim. Artık sevin, Yüce Mevla'dan sana gelecek hayır hiç eksik olmayacak. Evet, 12 rekatlık namazın tatlı mı tatlı fazileti bu şekilde. Recep ayının ilk gününün ihyası bakımından yapılması gereken amellerden biri de oruç tutmaktır. Regaib kandilinde gecenin üçte biri geçtikten sonra yeryüzünde ve gökyüzünde bulunan bütün meleklerin hepsi Kabe'de toplanırlar. Allah Teala onlara bakarak ey meleklerim ne dilerseniz isteyin buyurur. Melekler de Rabbimiz bizim istediğimiz Recep ayında oruç tutanları bağışlamandır derler. Bunun üzerine Allah Teala ben onları bağışladım buyurur. Hazreti Ayşe annemizin rivayet ettiğine göre de bugün Efendimiz Aleyhisselam kıyamet günü peygamberler, onların aileleri, Recep, Şaban ve Ramazan ayında oruç tutanlar hariç bütün insanlar açtır.
Oruç tutanlar ise toktur, ne açlık ne de susuzluk hissetmezler demiştir. Kim Recep ayında bir gün oruç tutarsa bir senelik oruç tutmuş sevabı alır. 7 gün oruç tuttuğunda kendisine cehennemin 7 kapısı kapanır. 8 gün oruç tuttuğunda cennetin 8 kapısı ona açılır. 15 gün oruç tuttuğunda semadan ona bir münadi, geçmişte yaptığın bütün günahların bağışlandı. Kötülüklerin iyiliğe çevrildi. Hadi der, yeni ameller işlemeye koyul. Kim bu ayda iyilik ve ihsanını arttırırsa Hazreti Allah da ona karşı ihsan ve nimetini arttırır. Tabi şunu atlamayalım, Recep ayında salatü selam getirmek de lazımdır. Resul-i Ekrem buyuruyor ki miraca çıktığım ilk gece semavatın katlarından birinde nehir gördüm. Suyu baldan tatlı, kardan soğuk, kokusu miskten daha güzeldi. Cebrail'e bu kimin içindir diye sordum. Recep ayında sana salat selam getirenler içindir buyurdu. Yine Peygamber Efendimiz şöyle buyurmuştur. Cebrail aleyhisselam yanıma geldi ve dedi ki ey Muhammed, her kim sana salat selam getirirse 70.000 melek onun için dua ve istiğfar eder. Meleklerin dua ve istiğfarda bulunduğu kimse ise cennet ehlinden olur. Allah Allah, şu müjdelere bakar mısınız? Bakın her Müslümanın bu 3 aylar Allah'ın bana nasip ettiği ömür sermayem içerisindeki son 3 aylarım olabilir ruhu ve düşüncesiyle idrak etmesi ve Allah'a kulluk yapması gereken günler, geceler ve mevsimlerdir. Onun için bu 3 aylarda ne yapıp edip Cenab-ı Allah'ın affını, mağfiretini ve bağışlamasını elde etme mücadelesi içinde olmamız lazımdır. Şimdi Recep kelimesinin birkaç anlamı var, onlara da bakalım. Rağbet ve hibe edilen birçok hediyenin takdim edildiği manayı taşır. Başka bir anlamı ise Recep ayına esham yani sağır denilmiştir. Recep ayı bittikten sonra gökyüzüne Cenab-ı Allah'ın huzuruna çıkar. Allah Teala ona sorar. Ey benim Recep ayım, kullarım seni sevdiler mi? Sana gereken hürmeti gösterdiler mi? Recep ayı ey Rabbim, sen bütün günah ve ayıpları örtensin. Sen mahlukatına kusurlarını araştırmamalarını ve gördükleri takdirde örtmelerini emrettin. Senin Resulün Hazreti Muhammed de beni sağır olarak adlandırdı. Ben kullarının ibadet ve taatlerini işittim fakat günahlarını işitmedim. Bu sebeple bana sağır ismini verdiler der. Hazreti Allah seni kabul ettiğim gibi yine senin hürmetine o günahkar kullarımı da kabul ettim. Recep ayında bir kere de olsa pişmanlık duyup tövbe edenin günahlarını bağışladım. Recep ayında işledikleri günahları da yazmayacağım buyurur. Evet, bu ayın bereketi hürmetine bu ayda işlenen günah ve hataları manen bu ay duymamakta. Müminlerin sadece ibadet ve sevaplarına şahitlik etmektedir.
Recep'e Recim ayı da denir. Yani buna göre müminlere eziyet ve zahmet vermemesi için şeytanlar bu ayda taşlanır. Tasavvuf ehli der ki Recep kelimesindeki R Allah'ın rahmetine, C Allah'ın cömertliğine ve yardımına, B ise Allah'ın iyilik ve ihsanına işaret eder. Bakın Recep ayı Hicri ayların 7.si ve Ramazan'dan 2 ay öncesidir. Fazileti bakımından ayrı bir yeri vardır. Çünkü Regaib ve Miraç gibi mübarek geceleri içinde bulundurur. Peygamberler tarihinde de ayrı bir yeri vardır. Çünkü Nuh aleyhisselam ve kavmi Recep ayında gemiye binmiş ve tufandan kurtulmuşlardır. Recep ayı 3 aylar olarak bilinen mübarek bir mevsimin ilk ayıdır. Bu aylara çok sevaplı ibadet ayları denilmiştir. Bazı hikmet ehli alimler Recep tövbe ve pişmanlık ayıdır, Şaban muhabbet ayıdır, Ramazan ise Allah'a yakınlık ayıdır denilmiştir. Peygamber Efendimiz de buyurur ki Recep Allah Teala'nın ayıdır, Şaban benim ayımdır, Ramazan ise ümmetimin ayıdır. Allah'ım Recep ve Şaban aylarını bize mübarek kıl ve bizi Ramazan'a eriştir. Ramazan ayına kalben mutmain olarak girebilmek için bizler de mübarek 3 ayların manevi iklimi içinde Kur'an-ı Kerim'le buluşarak vaktimizin belli bir kısmını ibadet ile geçirelim. Duam odur ki mübarek Regaib Kandili'nin yöremize, ülkemize, İslam alemine, dünya insanlığına huzur ve barış getirmesini Yüce Rabbimden niyaz ederim.